Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Tamam. Kestik kestik. Ha, bu, bu vatan için şehit düştü.
Vatan sağ olsun. Evet.
Evet, mekanı cennet olsun inşallah.
Mekanı cennet olsun. Evet.
Yani oğlunuzun adına bir kütüphane yapıldı.
Konuşamıyorum.
Güzel bir e, çalışma.
Evet, teşekkür ederim.
Neler düşünüyorsunuz?
Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Biraz da hastayım.
Geçmiş olsun.
Konuşamıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ederim.
Evet.
Vatan sağ olsun.
Şey eşi, eşi oldu, eşi.
Bugün açılışını yaptığımız bu kütüphane e, Sayın Valimizin destekleriyle İLK-SAN Genel Müdürlüğümüz tarafından gerçekleştirildi. Biz de bugün açılışını yapıyoruz. Tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Onların sayesinde biz varız. İnşallah şehidimizin ismi e, sonsuza kadar yaşayacak. E, gerçekten çok güzel bir kütüphane. Ben Sayın Valimize ve İLK-SAN Genel Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
E, sizlere de ne demek? Sağ olun. Evet, memurumuzdur. Gönüllü e, köy korucusu olarak değil mi?
Evet, kıymetli şehidimiz İbrahim Altınbilek'in bugünkü kütüphane açılışında bulunmaktayız. Bu kütüphanenin açılışında desteği olan önce Erzincan Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'ya ve İLK-SAN Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. Şehidimizi unutmadılar. bin dokuz yüz doksan üç yılında şehidimiz e, terör örgütü P K K tarafından hunharca katledilmiştir, şehadete ermiştir. E, o dönemlerde ben de Fatih Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde öğrenciydim. İbrahim abiyle çok yakındık. Çünkü İbrahim abi Fatih Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nin e, muhtemetiydi o dönemlerde. Çok öğrenci yanlısı, dost, sevecen, candan bir insandı. E, şehadet yakıştı diyelim inşallah İbrahim abimize. Rabbim tüm şehitlerimize gani gani rahmet etsin. Bu vesileyle bu düşünceyi, e, şehitlerimizin isimlerini yaşatmayı e, kendilerine şiar edinmiş hem okul müdürümüze de ayrıca teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.